يا بلبل الاغصان غرد مدى الازمان عن اهل وحي الله عن حمله القران حياتهم قران اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد Kıymetli izleyiciler bugün Rabbimizin bizlere göndermiş olduğu kulluk kitabımız Kur'an-ı Kerim'in sure sıralamasına göre 69. suresi olan Hakka suresinin ilk ayetlerini işlemeye çalışacağız. Allah Azze ve Celle'den talebimiz, isteğimiz, dileğimiz odur ki Rabbim en güzel şekilde bu ayetleri anlayıp hayatımıza en kısa zamanda geçirip ve bu güzel ayetleri, bu güzel vahyi başka kardeşlerimize, başka insanlara ulaştırabilmektir. Allah Azze ve Celle bu hususta bizleri muvaffak kılsın. Hakka suresi ahiret ve kıyamet üzerine vurgu yapacak. Hakka suresinin bu ayetleri bizden önce yaşamış olan kavimlerin rasullerine olan isyanı sebebiyle ahirete ve kıyamete inkarları sebebiyle başlarına gelen durumlardan bahsedecek. Rabbim en güzel şekilde istifade edip nasihat alabilmeyi hepimize nasip etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz şöyle başlıyor. El mel melhake ve ma edrake melhake. El ismi kıyamete verilen isimlerdendir. Kur'an'da kıyametin birçok ismi geçer. Yani kari'a gibi, el hakka gibi, saha -ha gibi, dabbe gibi. Bu tip isimler kıyametin aslında kıyametin içerisinde gerçekleşecek olan o en bariz olaylardan kaynaklanan isimlerdir. El-Hakka ismi de yani gerçekleşecek olan manasında yani kesinlikle gerçekleşecek, yakinen inanıyoruz ki gerçekleşecek kıyametin o sahneleri. El-Hakka e, kıyamette hakikatler ortaya çıkacağı için Hakka ismi verilmiştir bu sureye. mel -Hakka diyor Allah azze ve celle. Nedir o gerçekleşecek olan? Ve ma edrake hakka. Gerçekleşecek olan şeyin ne olduğunu sana ne bildirildi? Veya o gerçekleşecek olan şey hakkında senin ne bilgin var ey Resulüm diyerek Allah Azze ve Celle Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hitaben tüm müminlere, tüm insanlara bu surenin ilk ayetlerini indiriyor. Kıymetli izleyenler dikkat edecek olursak kıyametten bahsediyor. Kıyamette gerçekleşecek olan şeylerden bahsediyor. Bizler kıyametle ilgili Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinden her ne kadar bazı şeylere vakıf olmuş olsak da veya Rabbimizin kitabında kıyametle ilgili bazı sahneler anlatılmış olsa da yine kıyametin nasıl bir şekilde kopacağını, neler içereceğini tam manasıyla anlayamayız, kavrayamayız. Dolayısıyla kıyamet bizim için bir gayiptir. Bu sebeple gayba imanımız ortaya çıkması gerekir. Allah Azze ve Celle müminlerin imanları hususundaki şiarlarından bir tanesinin gayba iman, iman olduğunu bahseder. Yani kıyamete iman etmemiz, gayba iman etmemiz gereken şeylerden bir tanesidir. Dolayısıyla imanlarımızı pekiştirecek olan gayba iman meselesini tekrardan gözden geçirmemiz istenilmiştir. Müminlerin imanları hususundaki en önemli şiarlarından, kavramlarından bir tanesidir. Gayba iman edebilmek ki Allah Azze ve Celle birçok ayetinde اَلَّذ۪ينَ bil بِالْغَيْبِ Onlar ki gayba iman ederler ki bizler Rabbimizi görmeden iman ettik. Gayba imandır. Bizler Rabbimizin bizlere bahsetmiş olduğu cennetini, cehennemini görmeden cennetini arzularız, cehenneminden korkarız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmeden iman etmiş olan bir ümmetiz ahir zaman ümmeti. Allah Azze ve Celle gaybi olan imanımızı da artırsın ve bu imandan en güzel şekilde istifade edebilmeyi hepimize nasip etsin. Ve Rabbimiz dördüncü ayette şöyle buyuruyor. Kezzebet semudu ve adun bil kari'ah. Semud ve ad kavmi kari'ayı yalanlamışlardı. Semud ve ad kavmi kari'ayı kari'a ah da kıyametin isimlerindendir. Kari'anın kelime anlamı ansızın gelip kapıları çalacak şiddetli bir azap manasında tercüme edilmiş. Ansızın hiç beklenmediği bir zaman gelip insanları böyle hiç beklemedikleri anda yakalayacak bir azap olarak bahsedilmiş Kari'a kelimesi. Diyor ki bundan önce Semud kavmi de Ad kavmi de kıyameti ve kendilerini ansızın yakalayacak olan o azabı yalanlamışlardı. Ama yalanlamaları onlara hiçbir fayda sağlamadı. İnkar etmeleri onlara hem dünyada hem de ebedi hayatta ahirette rezil olacaklarına, zelil olacaklarına delalet etmiş oldu. Fe emma semud fe uhliku bit Semud kavmine gelince onlar korkunç bir sesle, şiddetli bir sesle yok edildiler. Şiddetli bir gürültü ve sarsıntıyla helak olup gittiler. Allah azze ve celle Kur'an'ın birçok suresinde, birçok ayetinde bizden önce helak edilmiş peygamberlerine isyan, ettik, isyan ettiklerinden dolayı, Allah Azze ve Celle'ye olan isyanlarından dolayı helak edilen kavimlerden bahseder. Bu kavimleri Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu hakikatları inkar eden Mekkeli müşrikler çok iyi biliyordu. Bu kavimleri tanıyorlardı. Adı, Semud'u, Hud'u çok iyi tanıyorlardı ve onlar onların nasıl helak edildiğini, nasıl bir hayat yaşayıp da akıbetlerinin nasıl olduğunu bilmiyorlardı. Allah Azze ve Celle de onların akıbetlerini Mekkeli müşriklere yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin zamanındaki muasır müşriklere, muasır inkarcılara anlatıyordu. Semud'a bakmaz mısınız? Adın helakına şahit olmadınız mı? Onlar da peygamberlerini, Rablerinden gelen hakikatları inkar etmişlerdi. Biz onların tamamını helak ettik diyerek Allah azze ve celle Mekke'li müşrikler ibret alsın diye bu kıssaları geçmiş ümmetlerin durumlarını ne yaptı kıssa etti. Sadece ama Mekke'li müşrikler ibret alsınlar diye değil. Kıyamete kadar yaşayacak olan tüm insanlar ibret alsın diye. Günümüzde de inkarcılar yok mu? Günümüzde de kendisinin toprak olup gideceğini, ahiret diye bir hayat olmayacağını olmadığını söyleyenler, bu, bu, itikatta olanlar yok mu? Allah Azze ve Celle diyor ki, Semud kavmini hatırlayın, adı hatırlayın. Onların başına gelen o musibetleri, o, o azabı hatırlayın diyerek Allah Azze ve Celle bütün insanları bununla e, ikaz etmekte. وَاَمَّا عَادٌ فَاُهْلِكُوا sar صَرْصَرٍ عَاتِيَهِ Ad kavmi ise gürültülü ve azgın bir fırt fırtına ile yok edildi diyor Allah Azze ve Celle. Kıymetli izleyiciler Rabbimizin kitabındaki icazına hayret bırakılıcına, bırakılıcına, bakmaz mısınız? Rabbimiz diyor ki وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِر۪يحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَ Allah Azze ve Celle kitabının icazıyla hayret bırakılıcılığıyla bizleri uyarıyor. Birihin sar sarin atiye gürültülü ve azgın bir fırtınayla içinde taşların, toprakların taşınmış olduğu o şiddetli bir fırtınayla at kavmi helak edildi diyor Rabbimiz Azze ve Celle. Sahharaha <Sessizlik> aleyhim sab'a leylen ve semaniye O fırtınayı Allah Azze ve Celle onların üzerine ardarda arda kesilmeksizin yedi gece sekiz gündüz olarak gönderdik diyor. Yedi gece ve sekiz gündüz devam ettiğini söylüyor Allah Azze ve Celle. Rabbimiz inna Allah'a ala kulli şeyin kadir. Ansızın da onları helak edebilirdi. Ama hikmeti gereği hem kendileri hem kendisinden sonraki bütün insanlar ibret alsınlar diye, nasihat alsınlar, korkup Allah Azze ve Celle'ye karşı hukuklarını bilsinler diye Allah Azze ve Celle 7 gece 8 gündüz onların üzerine bu fırtınayı, bu şiddetli kasırgayı sürdürdüğünü söylüyor. İbret alalım diye. Fırtına diyor içinde havaya kaldırmış olduğu taşlarla birlikte onları helak etti. Öyle bir fırtınaydı ki önüne kattığı her şeyi önüne katıp götürüyordu. Taşlarla, kayalarla, topraklarla diyor onları helak etti. فَتَرَ الْقَوْمَ ف۪يهَا سَرْعَا كَأَنَّهُمْ اَعْجَازُ نَخْلٍ خَاوِيَةً Öyle ki onları yani o kavmi, at kavmini içi boş hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş bir şekilde görürdün diyor. فَتَرَ الْقَوْمَ ف۪يهَا O at kavmini orada içi boş hurma kütükleri gibi oracıkta işleri bitmiş yere serilmiş bir şekilde görürdün. فَهَلْ تَرَى min مِنْ Şimdi onlardan bir kalıntı görüyor musun? Şimdi hayatta iken kendileri hayatta olan o at kavmi kibirlenip ilahlık tasladıklarında, peygamberlerine karşı azılı bir düşmanlık yaptıklarında, peygamberleri onlara Allah'tan gelen o bilgileri, o mucizeleri, o hakikatleri getirdiğinde hepsini yalanlayıp, kibirlenip, böbürlenip böyle müstekbir bir hayat yaşarken, o şekilde iddialı iddialı konuşurken, hadi bizi tehdit, bizi tehdit ettiğin şu azabı getir de görelim derken, o iddialı konuşmaların akabinde şu an at kavminden geriye kalan, arda kalan bir şey görüyor musun diyor Allah Azze ve Celle. فَهَلْ تَرَالَهُمْ مِنْ Hani herhangi bir kalıntıları var mı? Adı nasıl helak ettiysek, semudu nasıl helak ettiysek, firavunları, karunları, hamanları nasıl helak ettiysek... Nemrutları nasıl helak ettiysek bugünün inkarcılarını da, bugünün müşriklerini de, bugün de Allah Azze ve Celle'ye kafa tutan iddialı sözden konuş, iddialı sözler konuşanları da aynı şekilde helak edeceğiz diyor Allah Azze ve Celle. Ve kıyamete kadar tüm kibirlenenleri, tüm, tüm böbürlenenleri Allah Azze ve Celle helak edeceğini bu ayetlerde bizlere en güzel şekilde hatırlatıyor. Bugün de kıymetli izleyenler yani Ad kavminin, Semud kavminin, Nuh kavminin, Lut kavminin bunların hepsi bizden önce yaşayan insanlardı. Bizden önce kendilerine Hak tarafından gönderilmiş olan Hak peygamberlerin e, nasihatleriyle karşılaşmış olan insanlardı. Ve hepsi bir hatadan dolayı, Lut kavmi Lutilik'ten dolayı, Nuh aleyhisselamın kavmi peygamberlerinin o davetine icabet etmediğinden dolayı, Salih Aleyhisselam'ın devesine karşı zulmettiklerinden dolayı Allah Azze ve Celle'nin dağları oymayın emrine muhalefet ettiklerinden dolayı velhasıl Musa Aleyhisselam'ın İsa Aleyhisselam'ın kavmi hepsi bir hatadan dolayı Allah Azze ve Celle'nin bir emrini yerine getirmediklerinden dolayı isyan ettiklerinden dolayı helak oldular. Bugün de Rabbimizin emirleri yeryüzünde iniyor. Allah Azze ve Celle bu ümmete şu anki yaşayan bu topluluğa bazı emirler indiriyor, bazı yasaklarla onları engelliyor. Bugün de Allah'ın emirlerine uymayan, Allah'ın yasaklarına hiçbir şekilde riayet etmeyen insanların başımıza gelen o musibetlerden toplu helak olmasa da Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den Ümmet, e, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ümmetin toplu bir şekilde helak olmaması, öldürülmemesi, başlarına bir musibet gelip de topyekün hepsinin helak olmaması adına Allah Azze ve Celle'ye dua etmişti. Rabbimiz de Nebisi'nin duasını kabul etti. Bizim ümmetimizde Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinde toplu helak yok. Ama başımıza musibetler geliyor, sıkıntılar geliyor, depremler geliyor, tsunamiler geliyor, sel felaketleri geliyor. Farklı musibetler, salgın hastalıklar geliyor. Allah Azze ve Celle ufacık bir virüste bütün dünyayı tehdit altına alıyor. Bu musibetler, bu sıkıntılar da bizim başımıza Rabbimiz tarafından gelen ilahi ikazlardır. Semud'un başına geleni bakın. Aad kavminin başına geleni örnek alın. Nemrutları, Harunları, Karunları nasıl e, helak ettik? Bunu ibret alın diye Allah Azze ve Celle ayetlerini bizlere hatırlatmakta. Bugün de bizler Rabbimizin emirlerine karşı, Rabbimizin bizlere göndermiş olduğu bu şeriata karşı hassas olmak durumundayız. Çünkü Allah Azze ve Celle bu kıssalarla bizlere bizden önceki kavimlerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden ibret alın diyerek örnek olarak kitabında bizlere bunu anlatmakta. Ve Hakka suresinin 9. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَجَاءَ فِرْعَوْنُ وَمَنْ قَبْلَهُ وَالْمُؤْتَفِكَاتُ بِالْخَاطِئَةِ Firavun ve ondan öncekiler ve altı üstüne getirilen beldeler halkı hep o hatayı işleye geldiler. Burada Firavun, Firavundan önceki ümmetler, Firavundan önceki kavimler ve altı üstüne getirilen kavimden kasıt ise Lut kavmi. Lutilik yaptıklarından dolayı başlarına gelen o musibeti Allah Azze ve Celle hatırlatıyor. Firavun, ondan önceki hata işleyen kavimler ve Lut'un kavmi hep aynı hatayı işleyerek hep aynı şekilde peygamberlerine isyan ederek, Allah'a isyan ederek helaka gittiler diyor Allah Azze ve Celle. فَعَصَوْ رَسُولَ رَبِّهِمْ فَأَخَذَهُمْ اَخْذَةَ الرَّابِيَ Onlar da kendi peygamberlerine isyan ettiler. Firavun ve hanedanı Musa aleyhisselama isyan etti. Lut aleyhisselama Lut'un kavmi isyan etti. Ve bütün peygamberlerin kavimleri kendi peygamberlerine isyan ettiklerinden dolayı فَأَخَذَهُمْ Ahdeter <laughs> diyor Allah Azze ve Celle. Onları şiddetli artan bir azap ile yakalayıverdik. sizin onları yakaladık diyor Allah Azze ve Celle. Firavun Musa Aleyhisselam ve İsrailoğullarını yakalamak için okyanus okyanustan yollar açılmıştı Musa Aleyhisselam'ın Rabbine duasıyla ve Musa Aleyhisselam ve İsrailoğulları o okyanustan açılan yolların içerisine girdi. Firavun da onları yakalamak için okyanusa girince ve Allah Azze ve Celle okyanuslara tekrardan emir verdi birbirlerine kavuşması için ve firavun boğularak tüm tüm insanlara ibret olsun diye ne yaptı? Orada can verdi. Ve bütün kavimlerin isyankarları, o isyanlarında şiarlaşmış olan firavunlar, Nemrutlar, Hamanlar, Karunlar hepsi bu şekilde helak oldular. Allah azze ve celle diyor ki fe ahaduhum ahzatar rabia. Artan devamlı bir öncekinden daha fazla daha şiddetli olan bir azap ile onları yakaladık diyor Allah azze ve celle. Kıymetli izleyiciler bakarsak buradaki onların helak olmalarının sebebine hep peygamberlerine isyan. Bizim de peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlere pak ve tertemiz olan bir şeriatla geldi. İçinde emirlerin ve yasakların dolu olduğu bir şeriatla geldi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Allah azze ve celle öncekileri uyardığı gibi bizleri de uyarıyor. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Fel yahzeril ladine yuhalifun an emrihi en tusibahum fitnetun ev yusibahum azabun elim. Peygamberin emirlerine muhalefet edenler başlarına bir fitnenin isabet etmesinden veyahut Allah tarafından kendilerine gönderecek bir azaptan sakınsınlar diyor. Ey Muhammed'in ümmeti, ey Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme iman etmiş olan insanlar veya ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kıyamete kadar başka peygamber gelmeyeceği için kıyamete kadar yaşayacak bütün insanlar Muhammed'in ümmeti olarak anılırlar. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hayatını sürdüren insanlar, Resulünüze muhalefet etmekten sakının. Zira Resulullah'a muhalefet ederseniz ya başınıza çok büyük bir fitne isabet edecek gelecek ya da Allah'ın azabı ansızın sizleri yakalayacak. Toplu helaklar yok ama depremlerle Allah yakalayacak. Tsunamilerle Allah yakalayacak. Sahilde eğlenmeye gelmiştiniz. Sahil kenarında Allah Azze ve Celle'nin örtü emrine riayet etmek sizin, Allah Azze ve Celle'nin neler yenilecek, neler içilecek emrine riayet etmek Allah'ın haram kıldığı şeyleri yer ve içerken, eğlence içerisinde hayatınızı sürdürürken bir anda Allah Azze ve Celle'nin hiç beklemediğiniz bir anda tsunami felaketi geldi. Sel felaketi geldi. Depremler, afetler geldi. Veya bir salgın hastalık geldi. Ufacık bir virüsle, bir mikropla Allah Azze ve Celle dünyanın tüm ilahlık taslayan, kibirlenenlerini, böbürlenenlerini teslim aldı. Allah Azze ve Celle diyor ki sakının peygamberinize muhalefetten. Peygamberinizin emir, getirmiş olduğu emir ve yasaklara muhalefet etmekten sakının ve Rabbimiz devam ediyor 11. ayette. İnne lemma tagal ma uhamalnakum fil jariye. Sular bentleri aşıp kabardığında sizi gemide biz taşıdık diyor Allah azze ve celle. Burada ise Nuh aleyhisselama ve ona iman edenlere atfediyor. Yani diğer taraftan ise Nuh Aleyhisselam'a iman etmemiş olanların nasıl o şiddetli sel felaketinde, Nuh tufanında helak olduğuna işaret ediyor. Sular artık dağları tepeleri açtığında, yerler sular bitirmeye başladığında, menbaalardan sular fışkırmaya başladığında, gökyüzünden bardaktan boşalırcasına yağmurlar inmeye başladığında, yeryüzünün tamamı tufan olduğunda sizi o suyun üzerinde sağlıklı, afiyetli, emniyetli bir şekilde taşıyan bizdik diyor Allah Azze ve Celle. Yani Nuh'a iman edenleri Allah Azze ve Celle Peygamberleriyle beraber ne yaptı? O e, geminin içerisinde taşımıştı. Allah Azze ve Celle bunu da hatırlatıyor. Burada Allah Azze ve Celle Mekkeli müşriklere bu olayı anlatıyor. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu o hakikatlar haklar karşısında inkara giden Mekkeli müşriklere bir dakika. Biz Lut'u helak ettik. Onlar peygamberlerine muhalefet ettiği için. Semud'u, Ad'ı helak ettik. Firavunları helak ettik. Bakın... Nuhun kavmini yanında 3-5 kişilik çok azıcık bir iman edenlerin haricinde bütün dünyayı Nuh tufanıyla sarstık. Size ne oluyor ey Mekke'li müşrikler? Peygamberinize içinizdeki en güvenilir o insana inkar o insanı inkar ediyorsunuz. O insana karşı muhalefet ediyorsunuz. Kendinize gelin diyerek Allah azze ve celle bu ayetleriyle hem Mekke'li müşriklerin hem de kıyamete kadar yaşayacak tüm insanların dikkatlerini çekerek onlara bu hakikati hatırlatıyor. Ve Rabbimiz şöyle buyuruyor. لِنَجْعَلَهَا لَكُمْ تَذْكِرَةً وَتَعِيَهَا اُذُنٌ وَاعِيَهَ Ve size bir ibret olsun ve anlayan kulaklar anlasınlar diye Allah Azze ve Celle bunları anlatıyor. Yoksa yani Nuh kavminin, Lut'un, Ad'ın, Temud'un, Firavunların, Karunların zikredilmesi, Nemrutların zikredilmesi, geçmişteki hikayeleri bize bir bilgi anlamında anlatmak değildi de Allah Azze ve Celle'nin kastı. Rabbimizin kastı, Rabbimizin buradaki maksadı onların geçmiş olan o kavimlerin başına gelen durumlardan muhakkak ki ibret alın, muhakkak ki nasihat alın. Dinece alaha lekum Sizin için bir ibret olsun diye. Ve ta'iyaha udunun va'iye. Ve anlamak isteyen, anlayan o zihinler kulaklar duysun da ibret alsınlar diye Allah Azze ve Celle bu hakikatları bize anlattığını söylüyor. Bu bilgiyi Allah Azze ve Celle bizlere ibret olsun diye sunduğunu söylüyor. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli izleyenler Rabbimizin bu ayetlerini en güzel şekilde ibret alabilmeyi, nasihat edinebilmeyi Allah Azze ve Celle bizlere nasip etsin. Bizler de bizden öncekiler gibi bu ayetlere esatirul evvelin demeyelim haşa. Yani geçmişteki insan, geçmişlerin kıssaları, geçmişteki hikayeler demeyelim Allah muhafaza bu bilgiyi alalım. Alınması gereken en güzel şekilde ibretlerimizi, nasihatlarımızı alalım ve Rabbimize en güzel şekilde kulluk yapmış olalım. Sizleri Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Allah Azze ve Celle sizlere sağlıklı, sıhhatlı, iman dolu, salih amel dolu bir gün geçirmenizi musakkar kılsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi. يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن حياتهم قرآن